Evet abi, This War of Mine'da en son nerede kalmıştık? En son Powell'la bir yağmaya çıkmıştık ama maalesef başarısız olmuştuk çünkü adamlar silahlı çıkmıştı. Herkes de üzgün şu anda ve açlar ama çok aç olduklarında yemek yedirince bir şey olmuyormuş. Bir de Powell'cım hemen gidip de şuraya bakar mısın bir balta neyle yapılıyormuş? Umudumuzu kaybetmeyelim diyor. Kaçtın ulan. Kaçtın, adamlar da silah görünce hemen kaçtın. Ama zor bir hayat, şimdi bir şey demek istemiyorum. Ya balta yapmak istiyorum, evdeki mobilyalardan odun çıkarıyoruz. Pompalımız var zaten. Ama baltayı yani silah parçası yok. Gün geçtikçe işler kötüye gidiyor diyor Powell. Bir şey yok, bir şey yok. Bugün akşam büyük ihtimalle bir saldırı yiyeceğiz. O saldırıdan sonra bir silah parçası bulabileceğimiz bir yere elimizi silahla gidelim, pompalıyla. Şimdi hocam bize bir basit soba yap bakalım. Tamam mı? Bu soba önemli bir şeymiş. Bu sobayı nereye atalım? Şurası iyi gibi ya. Burada bazen oturuyorlar sandalyede falan. Şuraya yerleştir. Bir an fazla acele etti ya Powell. <laughs> Sakin ol. Bruno'ya bak. Bir el atayım demiyor da orada oturuyor yani. Bir şeyler yiyebilseydim iyi olurdu diyor Powell. Yarın yiyeceğim Powell, sabır. En azından biraz sigaramız var. Biraz dinlenmek iyi olur. Çok iyi sohbet ediyorlar abi. Yani bu ekip akar. Vallahi bu soba yapıldı. Bunu termometre varsa eğer sobayı levelleyebiliyoruz da termometremiz yok. Umudumuzu kaybetmeyelim. Bruno sen de bir toksiklik seziyorum ben ama neyse. Bugün Powell base'de kalsın. Saldırı yiyeceğiz büyük ihtimalle. Powell'a da yazık ya. Adam hiç gece uykusu almıyor abi. Ya gece yağmaya çıkıyor ya nöbette duruyor. Bruno da her gece uyuyor abi yatakta. Her gece uyuyor, söyleniyor ama. Bak bak, keşke şehri terk etmiş olsaydım, kahretsin diyor Bruno. Beni kızdırıyorsun ama ya. Radyo yapmak ne kadara mal oluyor? Radyo yapsana ya. Sobanın oraya atabiliyor musun radyoyu? Radyoyu getir tam buraya kur. Kaynaklarımızı harcıyoruz. Belki şehirde neler olup bittiğini öğrenirsek bize bir kapı açar. Gece. Şimdi Bruno yatakta uyuyorsun tabi. Katya senle yağmaya çıkacağız. Paul sen de nöbette duracaksın. Bak havalimanı geldi. Ama burası tehlikeli. Şimdi süpermarket dikkatli olmanız tavsiye edilir diyordu. Burada tehlikeli diyor. Şehir hastanesinde de belli ki adamlar var. O zaman önce bombalanmış bira fabrikasına gideyim. Buradaki silahları bir alayım. Buradaki silahları aldıktan sonra havalimanı ya da şehir hastanesi falan yapabilirim. Katya hazırlan. Yanına da levye al. Ne olur ne olmaz. Birine geçirmemiz gerekebilir. Ve yağmala. Hemen buraya geliyorsun, bakıyorsun. Bombardımandan aldığı hasara rağmen hala muazzam görünüyor diyor. Şimdi bu kısımda kimse yok gibi. Burası böyle arkaya doğru gidiyor. Baya baya bir uzanıyormuş. Tamam. Açtım mı Katya? Şuraya bir ara. Bize silah parçası lazım balta yapmamız için. Onlarla odun lazım. Kışın kendimizi ısıtacağız. Silah parçası bulduk, güzel. Şekerden alkol yapıyoruz. O da iyi paraya gidiyormuş. Ama artık elektronik parçamız yok. Ayarlayacağız. Bunlar burada dururken iyi zaten. Çıkışta buraya bakabileceğim. Ama belki çıkışa kadar gelemem. Bir aksiyona girerim. Şunları ver yine. Hayır, bunlar satın alınabilir oluyor da. Şurası varmış bir de. Şuraya da bakacaksın mı? Su da önemli ya yemek yapmak için. Tütün. Dursun hocam şimdilik. Bir de şuna bakıver. Çiğ et, yani yemek bulmak önemli. Su bulmak da önemli. Ya silah parçası, yemek, su gidebilir abi ya. Gübre de eminim önemlidir de. Şuraya bir bak bakalım. Güzel, birileri yok gibi. Aç kapıyı. Burada bir moloz yığını var.
Ama çoğu toplanmış galiba bunun ya. Allah! Yardım, imdat. Ne oluyor lan? Görünüşe göre küçük farenizin birkaç yolu yok dedi. Hocam şurayı ara. Onunla ne yapacağız diyor. Abi ben burada bileşen buldum da. Lan! Lütfen dedi. Bak içki içiyorlar. Bunu neden yapıyorsun? Bunlar zor zamanlar. Bence bundan emin olmalıyız. Yani bunu tekrar yapmayacağından. Şurayı kaz abi. Bana zarar verme dedi. Vuruyor. Allah Allah. Hadi gidelim dedi. Dur. Nereye gidiyorsunuz lan? Aşağıya doğru indiler. Şurayı bir kaz. Alt kata girdiler abi ya. Belki de hemen açsaydım yetişecektim. Bu dövülen elemanda ne varmış? Saf alkol varmış. Alsam mı ki? Aldım artık. Üzülecek ama bizimkiler. Oo oğlum bu su ne? Burada hayvan gibi su çıktı lan. Yarın yemek yememiz gerektiği için birinin iki kişi konserve yemek yiyecek. Birine yemek yapacağız yani. Su dursun burada. Şöyle bir yavaştan ilerle. Bize silah parçası lazım. Evimi özlüyorum falan diyor alttaki adam bak. Bir silah parçası bulduk. Alt tarafa bir gel bakayım. Hızlı da koşamıyor ki bu. Şuraya bir bak bunlar ne yapıyorlar. Orada oturuyorlar. Tamam, elektroniği aldım. Parça mı vardı orada bir de ya? Parçaları toplamamış. Umarım bunlar çıkmazlar ben burada dolaşıyorken. Silah parçası yok. Şu yukarıya bak bakayım. Elektronik var da silah parçası yok. Şuraya bak. Oo, iki elmas. İki elmas iyi abi. Hasarlı miğfer var. Bu da önemli. Ha, burada harbi önemli şeyler var. Şu yemeği al. Tamam, tahtayı bırak. İki elması al. Sigarayı almayacağım. Yukarıda ya şurada bir kapı var. Saat 2:30 olmuş ama ya. Bu kapı nereye gidiyor abi? Dışarı mı gidiyor? Kimse yok gibi. Aç bakayım. Tamam, burada kimse yok. Şu levyeyle şu yukarıyı açabilirim. Saat 5 olmadan gitmem lazım ama. Ve bu alttakilerin bu sesleri duymamış olması lazım. Şurada moloz var da. Levyeyle burayı açtığın zaman ses çıkarıyorsun. Alttaki kapı açılırsa direkt çıkışa koş diyeceğim. Ne bulduk? Ay, ilaç bulduk ya. Ulan bunlar... Ya tüccar geldiğinde bu bileşen ihtiyacımın hepsini bunlarla karşılarım zaten. Mermi var, barut var. Bunlar da aşırı önemli. Şu tahtayı bırak mesela. Mermiyi al. Şu bileşenleri bırak. İlaçları al. Bu ilaç aşırı önemli mesela. Bitkisel ilaç tam ticaret şeyi. İlaç malzemesi ve barut kaldı. Burada çok malzeme var daha alabileceğim de. Şu an işime yarayacak şeyler aldım ya. Hadi gidelim. Abi sen çıkışa koş. Çıkışa koş. Bugün bir tüccarın gelmesi lazım. Bir tüccarın gelmesi lazım. Katya geri döndü. 8. gün. Ona niye yardım etmedim ki? Neden? Çünkü ölebilirdin Katya, ölebilirdin. Evde de seni bekleyen iki kişi var. Gece sakindi dedi, bu beni üzdü abi. Bugün saldırı gelmesi lazımdı ya. Bugün nasıl sakin olur ya? Katya git yat bakalım. Bruno, yemek pişirebiliyorsan bir tane yemek pişir de. Pavel sen de gel bir yemek ye. Katya o kızı kurtarabilirdi diyor. Hangi kızı? Sen nereden biliyorsun lan? Nereden duydun? Yeterince silah parçası elde edemedik zaten.
Hocam bizde bir tane tahta kalmış. Onu da bir yakacak yap. O kuzu olanlar dehşet vericiydi. Çalmış. Onlardan bir şey çalmış. Abi Pavel'a yemek yedirdik, hala aç adam ya. Bira fabrikasındaki o kızın yüzü aklımdan hiç çıkmıyor. Bruno sen de ye bakalım. Pavel şu anda Katya ile konuşmaya gidiyor. Pavel bir Katya'ya yazıyorsun gibi ama bilemedim abi. Sıkıntı yapma diyor. Sen elinden geleni yaptın, yapacağın hiçbir şey yoktu diyor. Hayatta kalmamız için bunları yapmam gerekiyordu diyor. Katya pes edemezsin. Zor biliyorum ama bu işte beraberiz. Yapacak bir şey yok. Katya yat bakalım. Katya depresyona girmiş ya. Pavel da yatsın. Dün gece nöbet tuttu. Bruno hala orada kendi kendine Katya o kızı kurtarabilirdi diyor ya. O tokadı vuracağım şimdi. Tüccar neredesin tüccar? Poker'ın radyosunu dinliyorsunuz. Meslektaşımız Jovan maalesef bu sabah hayata gözlerini yumdu. İşe gitmek için evinden çıktığında bir keskin nişancı tarafından vuruldu. Onu unutmayacağız. Bruno gel de bir yemek yap o zaman ya Katya'ya. Katya gel bir yemeğini ye. Kendine gelirsin. Bruno sen şu tarafa git, uzaklaş lan Katya'dan. Milletin moralini bozuyorsun ya. Bir kez daha yardım edilse fena olmazdı diyor. Oraya aslında gitsem bir tane molozu parçalasam oradan silah parçası bulabilir miyim? 3 tane daha ya. Ama bu gece saldırı gelirse ne yapacağız? Ne o kız artık geçti gitti, artık yardım edemeyiz. Günü bitirelim. Gece. Vallahi askeri üs açıldı. Tehlikeli. Allah Allah, tehlikeli mi? İşte burada çok miktarda silah var. Azize Mary Kilisesi varmış. Burada da çok miktarda silah var ama burada da adamlar var. Yani bak bir gün sonra büyük ihtimalle saldırı gelmiş olur. Tüccar gelmiş olur. Onun için de bana yine silah lazım. Katya nöbet tut. Pavel senle yağmaya çıkalım. Demiryolu istasyonu açılmış. Çok miktarda silah falan var ama bir tehlike yok gibi. Bana da baya yakın. Bu bazı yerlere silahsız gitmek istemiyorum. O yüzden önce burayı bir toparlamam gerekebilir ya. Bir tane maymuncukla gideyim buraya. Tek maymuncuk işimi görür gibi geliyor. Ama burada tehlike yoksa büyük ihtimalle 3-4 maymuncuk istiyor olabilir burası. Hadi bakalım. Son tren ayrılalı çok uzun zaman oldu. Onu izlemesi gereken tren ise istasyondayken bombalandı. Abi direkt zaten mermi kovanı falan çıktı ya. Şu yukarıya çık bakalım. Mekanlar falan da güzel yapılmış ya. Bir tane daha bulduk. Bir tane daha bulursak balta geliyor. Kahve ve rulo sigara yani. Bunları şimdilik bir üzerime alayım abi. Bir silah parçası daha güzel. Konserve yemek tamam. Bunların hepsini bir al bakalım. Burası ne kadar büyük? Burası burası çok büyük lan. Şuraya bir hızlı gel abi. Mermi kovanı ve barutları bulduk da silah basamıyoruz ki şu anda ya. O teknolojiye erişmedik ki abi. Tahta lazım bize. Burada bir ateş yanıyor. Birisi olmasın burada. Aa, şuraya testereyle giriliyormuş bak. Yine barut. Yine mermi, boş mermi kovanı. Şu molozu açarsın sen ya. Güzel, hemen şuraya bak. Acaba balta için bileşen mi istiyordu ya? Tahta mı istiyordu? Güzel bir yemek daha geldi. Tahtalar varmış burada. Şuraya bak. Boş mermi kovanı artık. Ne çok mermi kovanı aldım be. Burada da acayip çok barut var. Şuraya bir bak. Buradan da şeker çıktı. Bir alt kata in bakalım.
Burada bir yatak var. Biri daha önce burada mıymış yoksa? Bol bol tahta var. Şuraya geç. Silah parçası var, güzel. Bir tane slotu 4 tane mi alabiliyoruz? Yani 4'ü bana yeter mi? Yetebilir. Şu parçalardan birini bırak da. Kitap da alabiliyorum. Kahve almışım yanıma yani gereksiz kahve niye aldıysam. Saat de 1:30 bak. Seri davranmamız lazım. Şuraya bir bak. Kimse yok abi. O zaman seri davranıyoruz. Seri de adam yok burada. Seri davran. Bileşen su. Seri şuraya bak. Aha burada birisi var. Hem de beni duymuş olabilir. Silah parçası aldım bir tane. Konserve yiyecek aldım. Şuraya bak. Burada evsizler var galiba. Ya da yok yok, bu haydut abi bu adam. Şuraya doğru yavaşça gel. Yukarıdan diğer silah parçasını da alıp buradan gidebilirim. Koşa koşa girdik, Allah'tan bizi duymadı onlar. Oo yine ilaç çıktı ya. Abi vallahi bak artık ama ihtiyacıma göre davranacağım ya. Şu tütünü bırak, ilacı al. Maymuncuğu bırakabilirim bile. Elektroniği aldım. Elektroniği de alıyorum da ileride lazım olacak kesin diye. Bir ilaç daha çıktı. Enteresan. Enteresan. Saat 2:50 abi. Şu kapıyı aç bakayım. Burada bakacak yer var mı? Molozlar varmış. Yukarı çık. Şu diğer silah parçasını da alıp buradan gidelim. Burada yağmalayacak çok şey vardı. O yüzden buraya daha sonra geri dönebilirim. Sadece odun gerekiyor olabilir ya balta yapmam için. Ya da bileşen. Bileşenim var da odunum yok büyük ihtimalle. O yüzden parçaları bırakıp onun yerine odun aldım 2 tane daha ya. Tamam hocam, çıkışa koş. Pavel geri döndü. 9. gün. Selamlar, baksanıza şunlara. Keşke her gece bu kadar getirebilsem dedi. Doğru diyorum vallahi Pavel. Bayağı bir mal getirdin. Soyulduk. Biri bizi soymaya çalıştı. Bizden daha çok korkmuş olmalılar. Bu yüzden onları savuşturmayı başardık. Neyse ki hepimiz silahlıydık. Bruno yaralandı ama saldırgan bir şey çalmamış. Daha çok nöbetçi koymamız lazım. Onları püskürtmek için kullandığımız cephane 3 tane mermi. Neyse. Gel yat sen Pavel. Katya depresyonda. Katya gel silah yap bakalım. Eninde sonunda haydutlar bir yerden çıkacaklar dedi. Baltayı yapabiliyoruz bak. Odun istiyormuş. Bende odun çok varmış ama zaten ya. Allah Allah. Ben niye yok zannettim onu. Bu saldırıdan kurtulmamız çok fena baldı. Korkuyorum ki bir dahaki sonumuz olacak. Sen kafayı yemişsin Katya. Sen o olaydan sonra kendine gelemedin. Bugün bir tüccarın gelmesi lazım. Bayağı bir ilacım var. Bitkisel ilaç filan. Güzel malzemeler alabilirim. Baltayı yaptın ya artık. Şimdi baltayla mobilyaları nasıl parçalıyorum abi? Ha şunu parçalayabiliyorum ha. Gel bunu parçala o zaman. Kapıda birisi var dedi. İmdat, kimse yok mu, yardım edin diyor. Allah Allah. Katya şunu aç bakayım. Biz tüccar bekliyoruz. Kim geliyor kardeşim ya? Ne istiyorsun lan? Kapıyı açın lütfen. Aç bakalım. Yine ben rahatsız ettiğim için üzgünüm ancak çok korkuyorum. Konuş bakalım Katya. Dün şüpheli görünen bir grup insanın benim evimi gözetlediğini gördüm. Çok korktum. Bizi soymaya ya da kötüsünü bile yapmaya çalışabilirler. Genç bir kızım var. Bizi bir ya da iki geceliğine koruyabilir misiniz? Kocamın av tüfeğini kullanabilirsiniz. Dün gece ben saldırı yedim. Bugün yemem büyük ihtimalle. Tamam.
Hadi Katya. Depresyondasın. O insanlara yardım ettiğin için o sana iyi gelebilir. Tüfekleri de varmış. Bruno bu duruma sinirlenecek tabi. O yüzden Bruno git şu mobilyaları parçala. Ne kadar düşüyordun? Aa, sobada yakacağımız şeyler de düşüyor ha. Güzel. Ama bunları ileride kullanır mıyım acaba? Bilmiyorum. Parçala gitsin ya. Bayağı bir odun buldum abi. Odun toplamama gerek yok artık ya. Belli bir süre. Pavel bugün tehlikeli bir yere gidiyorsun ama silahla gidiyorsun. Tamam mı? Yapacağımız bir şey yok zaten. Şuraya bir bakayım ben. Basacağım bir şeyler var mı? Ya oyukları kapatabiliyoruz da. Bunu yapmak bana ne getirecek? Yağmur suyu damıtıcı da önemli gibi. Su getirecek sonuçta bize. Neyse günü bitirelim hadi. Şimdi Pavel askeri üsse gidebilirsin. Yağmaya. Bruno sen yatakta uyu. Bugün sanki saldırı gelmeyecek gibi hissettim. Hazırlan. Buradan güzel malzemeler toplayacağız. Tamam mı? O yüzden silah alıyorsun. Yanına da 3 tane mermi alıyorsun. Çok az slotun kalıyor ya. Harbi çok az slotun kalıyor var ya. Kimin tarafında olduklarını takip edemiyorum diyor. Hocam şöyle yaklaştığımda askeri üsse geldim de. Dikkatli ol, burası yasak bir bölge. Takas edecek sağlam malzemelerin olsa sağlığın için iyi olur. Ay. Burayı arayabiliyor muyum? Hocam ben sizinle konuşmaya geldim desem. Mermi buldum bak. Bunlarla çatışsam mı acaba ya? Askeri üsse takas yapabiliyoruz. Şu herifle affedersiniz dedi. Takas yapmak istediğim zaman silah parçası, silah falan direkt verebiliyor bana. İlaç falan verebiliyor. Oo, bir buraya keşke şeyle gelseydim o zaman ya. Ulan bunu bilmiyordum ha. Bitkisel ilaçla falan gelip direkt bu adamdan silah parçası falan alabilirdim yani. Bu kadar koşturacağım. Yemek falan da satıyor. Su da satıyor. Ben bir dahakine buraya gelsem 2-3 tane bitkisel ilaç bıraksam buna. Hatta bir tane sağlam ilaç bıraksam bundan bayağı bir silah parçası alırım. İlgimi çekmedi dedim, gidiyor. Ki ben buraya girebiliyor muyum? Kapıyı açtım diyelim mesela. Buraya baktım diyelim. Allah! Hey defol dedi. Defolayım abi. Çık git dedi. Tamam gidiyorum. Kusura bakmayın. Altta kat diyor kızı kurtarabilir diye yazıyor ya. Paul geri döndü de bilmiyorduk ağam. Askeri üssün böyle bir yer olduğunu bilmiyorduk. Bu boşa giden ikinci günümüz oldu. 10. gün. Tek bir yara bile almadım. <laughs> Helal olsun lan Pavel. Bu da var ya gece dolaşıyor geliyor bunları bizimkilere sıkıyor ha. Katya döndü komşumuzu haydutlardan korumaya yardım edip biraz cephane getirdi diyor. 6 tane mermi getirmiş. Ben de 3 getirdim. Mermi sıkıntımız yok diyebilirim. Katya da şu anda üzgün ama depresyondan çıkmış. Tamam. Şu anda iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Şimdi yemek yemesi lazım bizimkilerin. Pavel gel uyu. Katya çok yorgunmuş. Bruno kalk lan. Katya dün savaştı o kadar ya. Bruno gel yemek ye. Bruno berbat bir gün diyor. Bu Bruno'lar hep aynı abi ya. Aha tüccar geliyor. Katya çok yorgunsun ama şu tüccarla konuşman lazım. Hey elimdekileri görseniz diyor. Görelim hocam görelim. Katya o kadar yavaş geliyor ki bak tüccar giderse falan bozuşuruz ha. Hatta Bruno şimdi şuraya gel de. Lan Katya şuraya yürü. Şununla konuş, yemeğini ye, yat ya. Buraya varmak kolay olmadı. Verdiğim emeğe değsin var diyor. Değecek ağam değecek. Ne var sende? Silah parçası var. Bileşen var. Bileşen falan lazım bana. Ya böyle termometre gibi şeylerden vermiyor mu hocam sen ya? Ben sana bir bitkisel ilaç versem. Sen onun karşılığında beni bir bileşenle. Bir bileşenlenelim.
Bir bitkisel ilaca 25 tane bileşen veriyor abi. Güzel. Valla şu an oduna ihtiyacım yok. Silah parçanı alırdım da bir bitkisel ilaç versem, 3 tane silah parçası alsam, üstüne şu parçalardan versem bana. Yemek lazım olur mu ya? Yemek çok lazım olsa şu an yemek lazım değil zaten. Sebzen olsa alırdım ama ya. Sebzen yok. Bir de kaliteli rulo sigara satıyorsun. Kalitesizini satsan alırdım. Bizim burnu içsin de bir kafası yerine gelsin diye. Ha ben de elmas var lan, dur. Bir tane elmas koysam. Tamam, bir tane elmas koyayım. 6 tane kaliteli rulo sigara alayım abi. Muazzam. 7 bitkiye de 2 tane yemek veriyor. O da olur. Anlaştık hocam. Eyvallah eyvallah. Gel bakalım Katya, yemek ye. İçeri alsanıza beni. Pahalı saymam size diyor. Bruno adamı yollamayı unuttuk ya. Bir adama eyvallah kardeşim de. Keskin nişancılara yakalanmasam bari. İnşallah. Güzel, Katya yemeğini yedi, gitsin, gitsin yatsın. Pavel sen de gel yemeğini ye. Atölyeyi geliştirebiliyorum şu anda. Ne istiyor atölyeyi geliştirmem için? Tahta var, bileşen var, parça var, elektronik var. Geliştir ya. Belki de onu geliştirmeden önce atölyedeki bazı şeyleri atmamız gerekiyordu ama. Atölye gelişti ve artık atölyede ne yapabiliyoruz? Ha, termometreyi falan buradan yapıyoruz. Ya da karıştırıcıyı. Ha, anladım. Termometreyi yaparsam bizim sobayı geliştireceğiz. Karıştırıcıyı yaparsam da demirci tezgahını geliştireceğiz. Gece. Evet, askeri üsse gidebilir miyim? Allah Allah, askeri üsse bir kez mi gidebiliyoruz lan? Ha, savaştan dolayı oraya ulaşamıyoruz şu anda. Şu an savaştan dolayı bazı yerler kapandı. Buralara gidilmiyor. Gidebildiğim yerler süpermarket var ki buraya 4 gün önce gitmiştim ve orada adamlar vardı. Küçük apartman binası var. Buraya tehlikeli diyor. Buraya gideceğiz ama çünkü yapacak bir şeyimiz yok. Tehlikeli ise bu olayı bir tane levye ile hallederiz biz. Yanımıza başka bir şey almayacağız. Hadi bakalım. Çok zorda kalmadıkça sıkıntıya girmeye çalışmıyordum da haydutlarla ilgili söylenenler doğru olabilir diyor. Burada haydut mu var ya? İlk başta bana çok güzel itemler verdiğine göre burada haydut var. Ve buraya mı geliyor? Hafiften kafam güzel ha. Bir elinde silah var abi ya. Biraz uyumam lazım. Yapacak bir şey yok. Bu sefer halledeceğiz abi. Bu sefer buraya bakacağız, halledeceğiz. Gir bakayım şuraya. Saklanacağız, maklanacağız bir şekilde. Buradan doğru bir şekilde ayrılacağız abi. Şuraya bir bak. Şu arada biri yok. Yukarıda biri var. Yukarıda o sigara içiyor. Buradaki uyuyor olabilir. Üst katta birisi var. O yukarıya dolaşıyor. Şuraya bak bakayım. Temkinli bir şekilde ilerleyerek kapıyı aç. Şurayı yağmala. Tahta buldum. Tahtalar. Şimdi alayım hepsini de. Ne olur ne olmaz. Kaçmam gerekirse elim boş dönmeyeyim. Şurada birisi var. Silah parçası güzel. Elektronik güzel. Parçaları da ver. Hatta artık tahta yerine tünü de ver. Şuraya bir bak bakalım.
Ya bunun gelme ihtimali de bulunuyor. Kütüphaneye gitmeyi özledim falan diyor abi. Şuraya gel. Yukarıdaki açtı kapıyı abi. Şuraya kapat. Görmesin bizi diyecektim. Şu da açtım lan kapıyı. Ta üst katlar var abi. Burası çok büyük de. Bu elemanın şu yukarıdan gitmesi lazım. Şu aşağıya bir gel bakayım. Hayır, elimde de levye var ya. Pompalı da yok yani. Buraya baktığımda şu yukarıdaki adam görebilir beni. Yani ha, yukarıdaki hareket ediyor. Gel abi şuraya gel hemen. O eleman bir o tarafa bir o tarafa gidip gel, gel yapıyor galiba. Nerede lan o yukarıdaki? Şuraya bir çık abi bakayım. Burada saklanacak bir yer yok değil mi? Şuradan yemek ye. Yani yemek al. Of, sebze falan var abi, çok iyi. Tahtaları bırak. Konserveleri al. Sebzeyi al. Şuraya bir bak. Hop, orası açtı kapıyı. Gelecek şimdi yanıma. Silah parçalarını al. Oyuncak varmış da bu oyuncak ne işime yarayacak hocam? Çık hemen aşağıya in. Şuraya gel. Kapıyı kapat. Güzel. Vallahi şu an ne buldum ben? Şu an hayvan gibi yemek buldum abi. Şununla sebzeyle beraber zaten 2 yemek üretiriz. 3, 4, 9 yemek var. 2 silah parçası, 2 elektronik, bir sargı bezi. Yani daha güzel şeyler sanki bulunur gibi geldi bana. Şu taraf şu an boşta gibi. Bu eleman gidiyor. Hemen yukarı çık abi. Şuraya gel. Şuradan içeriye gir bakayım. Buradan yukarı çıkabiliyor musun? Oraya nasıl gideceğimden emin değilim diyor. Kapat şurayı. Şuradan bak bakalım. Burada şu anda kimse yok. Ha, şu adam yukarıdan merdivenden geliyor değil mi ya? Kapıyı açsam mesela. Şurayı hemen arasam. Silah parçaları bulurum. Elektronik bulurum. Parça bulurum. Tüm yaprağı bulurum. Bir tane konservelenmiş yemeği bırakabilirim işte. Abi hayır, bu adam nerede? Hop, adam orada, adam orada, koş. Hey defol git dedi. Gidiyorum abi. Orada birim var diyor. Gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum, çıkışa koş. Koş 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 koş. Mesafeni koru falan diyordu. Beni öldürmek istemiyordu galiba. 11. gün. Bir sürü harika şey buldum. Ne geceydi ama. Heyecanı yaşadın ha Pavel. Soyulduk. Biri bizi yine soymaya çalışmış. Bruno ise 3 mermi ile bizi kurtarmış. Sargı bezi fena olmaz diyor. Derin yara almış çünkü Bruno. Ha. Ama iyileşiyor diyor be. Bir şey olmaz herhalde. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Gayet iyiyiz şu anda. Yani ilacımız var bolundan. 3 tane kaliteli rulo sigaramız var Bruno için. Pompalı tüfeğimiz, küreğimiz, maymuncumuz, levyemiz, yemeklerimiz, kahvemiz. Bir sürü parçamız, onarılmayı bekleyen silahlarımız ve bir adet elmasımız var. Ki mermim de var 14 tane. Hatta boş kovan kaç tane var abi? 10 tane varmış. Yani iyi durumdayız, iyi. Artık bir sonraki bölüm Thompson, bir Thompson basabilir miyim ona bakayım ya. Thompson neyse benim şeyim yani. Rust'ta da Thompson'ı çok severim. Ha, Thompson'ı yapamıyoruz. Thompson için bunu geliştirmemiz lazım galiba. Şu an tabanca basabiliyorum ama. Tabancayı evde bırakıp pompalıyla belki yağmaya gidebilirim. Neyse, buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.